Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kısa bir video çekeceğiz. Önemli bir bilgi. Şöyle arımın başına geçeyim, anlatmaya başlayayım. Şöyle tüskümü getirdim bir geriden. Artık tüskü de dumanını yitirmeye başlamış. Şöyle zayıf bir arım arkadaşlar. Bu 4 çıta gibi. Şimdi ben görüyorum. Arıya arkadaşlar kabarmış, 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 kabarmış. Arkadaşlar ben kabarmış, tamam kabarmış da veriyorum da temel petek benim için daha önemli. Arıyı yavruya teşvik için, coşturmak için temel petek mutlaka vermemiz lazım. Bu son çıtayı saymazsak arımız 4 çıta bir arı. Bunu geçen bakımında vermişim. Şöyle gücünü göstereyim. Temel petekte niye verilir onu da anlattım. Böyle son çıtayı temizlemeye başlamışlar. Hafif bal atmışlar. Poleni var. Buna normalde yani arım hızlı gelişsin diye arkadaşlar kabarmış kabarmış diye gider. Ben hemen 4-5 çıtadan sonra hemen bir tane, yani 4-5 çıta demeyelim de arımızın mevcudu ne olursa olsun bir tur yavru çıkardıktan sonra diyelim. Bir tur yavru çıkardıktan sonra, genç nüfus çıktıktan sonra mutlaka arımıza bir tur temel petek verelim. Bir kabarmış bir temel, o şekilde kendimizi ayarlaya ayarlaya gidelim. Komple kabarmışla gitmeyelim. Çünkü çıkan yavrular petek kabartma ihtiyacı duyuyor. Sürekli de kabarmış verdik mi olmuyor. Arı böyle bir heveslenemiyor, coşamıyor. Hevesini kırıyoruz arının. O yüzden kabartılacak temel petek verirsek arımız daha hızlı gelişim gösterir. Bunu verince zaten kendiniz de anlayacaksınız. Tecrübeyle sabit bu. Çünkü acemilik yıllarımda ben de sağdan soldan kabarmış buluyordum arkadaşlardan. Arı hızlı gelişsin diye. Olmuyor arkadaşlar. Temiz petekle çalışalım. Arı bir tür yavru çıktıktan sonra mutlaka temel peteğini verelim. Arı o zaman daha güzel yavru atıyor. Daha güzel gelişiyor. Bir de ana arı temel peteği, sarı peteği seviyor arkadaşlar. Ona full yavru atıyor. Şöyle bu arıma bakmışken hem gücünü göstereceğiz hem de ana arısını bulursak boyayalım. Şöyle yavaşça aktarıyorum. Hem temel peteği anlattık hem de ana arımızı görürsek boyayı verelim. Kalemimizi yanımızda duruyor sürekli çünkü gördüğümüzü boyuyoruz.
Şöyle bu şekilde arkadaşlar yavru düzeni. Yani mutlaka deneyin. Kabarmış verdik mi hazır diye hemen ana arı yavru atar, hızlanır, çabuk gelişir diye bir şey yok. Doğayla alakalı bu. Doğa iyi olması lazım. Ana arı kaliteli olması lazım. Sürekli temel temel gitsek dahi arı gelişir. Şöyle 4 çıta arı da ana arıyı göremedik arkadaşlar. Boyalı olsaydı hemen pat diye görürdük. Bir de öbür tarafa doğru yaslayarak gidelim. Mutlaka bir tur yavru çıkmış arılarımıza temel petek verelim. Temel petek verelim, kabarmış verelim. Bir temel bir kabarmış, o şekilde devam edelim arkadaşlar. Zaten ben kat atmalarda da bir tarafına kabarmış giriyorsam öbür tarafına mutlaka temel petek giriyorum. Yani her yerine kabarmış girmiyorum. Temel petek arıya baktığımız sürece, yavru çıktığı sürece, geliştiği sürece temel petek kullanalım. Ne kadar temel petek kullanırsak sezonda da bal sağımında da eski siyah peteklerden kurtuluruz. Ana arısını gördük. Bunu da şöyle bir dal parçasıyla boyayalım. Herkes aparat yapmayabilir. Şöyle küçük bir doğadan bir dal parçası alalım. Nereye gitti ana arı? Az önce oradaydı. Ha, orada gördüm ana arıyı. Elimizi mutlaka bir tarafını peteğe, parmaklarımızı peteğe dayayalım. Peteğe dayadıktan sonra üzerine hafif bastıralım. Çok aşırı güç uygulamayalım. Mutlaka bir seferde yapmaya çalışalım. Ana arı kaçtı mı, huylandı mı sürekli sağa sola gidiyor, zorlanıyoruz. Şu an bastırdım. Hafif bir daha boyayacağım. Çok aşırı bastırmıyoruz arkadaşlar. Yoksa arı bayılır. Tamam, boyadık. Bu kadar arkadaşlar. Ana arı boyama basit. İlk başta ben de zorlandım ama tabii bunu tecrübesi olanlar, çıplak elle çalışanlar elle tutup boyuyor. Elimizi arı sokmasın diye biz eldiveni çıkartmıyoruz. Canımız yanmasın. Şöyle kameranın karşısına geçeyim.
Şöyle güzelce ne boyadık. Şöyle uzaktan da belli oluyor. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Temel petek kullanmanın önemini anlattık. Mutlaka temel petek kullanalım. Bir de genel olarak sarı peteklerle çalışalım. Böyle bir tur iki tur yavru çıkmışlarla çalışalım. Ben yılda da mesela burada duvar dibinde çok aşırı bir kötü petek varsa bakımlarımda bunu alıyorum. Bal olsun dahi atıyorum. Yan tarafa bir boş kovana bırakıyorum. Arılar yalıyor, imhaya çıkarıyor. İlk kıştan çıktığımızda bakımlarda bazen porlu, küflü petekler olabiliyor. Çok aşırı siyahlar oluyor. Çıkartıp hemen atıyorum. Bal sezonunda da mutlaka siyahları çıkartıyor. O yüzden sezonda mutlaka temel petek elimizde olsun. Ördürelim. Temel petek kullanalım. Ne kadar peteğimiz sarı olursa kovanda arımız o kadar sağlıklı olur. Bunu unutmayalım. Bu kekini yemiş. Petek vermeyeceğiz. Son peteğe yeni geliyor. Önümüzdeki günlerde bakacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere. Bu tür videoları paylaşalım arkadaşlar. Birçok grupta olur, kanalımızda olur, sayfalarda olur. Paylaşalım. Arıcılar, acemi arkadaşlarım görsün petek kullanımının önemini, temel petek kullanımını. Onlar da temel peteklerini koysunlar. 3 çıta 4 çıta arımıza koyalım. Ana arı temel peteği, sarı peteği sever. Çıkan yavrular da boşta durmasın. Petek kabarsın. Çünkü çıkan yavrular belli bir yaş grubunda 17-18 günde yani belli bir çıktıktan sonra bir hafta sonra petek kabartmak istiyorlar. <clears throat> Peteğini kabartsınlar. O sezon geçti mi ondan sonra petek kabartmıyor. Çünkü genç arılar petek kabartıyor. Ona dikkat edelim. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.